Arkadaşlar merhaba. Artık API'den veri çekmeye başlayabiliriz. Bir önceki dersimizde hatırladığınız üzere verilerimizi çekmeden önce ne yapmamız gerekiyordu? Öncelikle bir model yaratmamız gerekiyordu. Modeli yaratmak için API'me geçeceğim. Şöyle bakın, burada bana başlıklar verilmiş. Bana burada lazım olanları alacağım. Ne alacağım? Title alacağım. Description alacağım. Price alabilirim. Thumbnail bu küçük görsel anlamına geliyor. Bir de image diye şurada bir dizimiz var. Resimleri barındıran bunları alacağım. Bunları biliyorsunuz detay sayfasında göstermek için tercih ediyoruz. Thumbnail şuradaki görseli ise aslında şurada arayüzde göstermek için tercih edeceğiz. Burada fiyat bilgisini, işte açıklamayı detay sayfasında, başlığı da aynı şekilde burada gösterebiliriz. Aynı şekilde başlığı bir de detay sayfasında göstermek istiyoruz. Süper. Şimdi gelelim modelimizi oluşturalım. Süper. Geldim, sağ klik yaptım. Şuraya new file dedim. Swift file'ım seçili. Next butonuna bastım. Buna model adını vereceğim. Güzel. Oluştu burada dosyam. Geldim buraya struct model dedim. Yine aynı şekilde açtım. Süslü parantezlerim. Ne alacaktım? Title alacaktım. Alalım. String. Ne alacaktım? Description alacaktım. Geldim. String var, işte ne alacaktım? Price alacaktım. String var, işte ne alacaktım? Bir de thumbnail görselimi alacaktım. String var. Bir de ne? Image'imi alacaktım. Onu şurada oluşturayım. Dizi halinde alacağımız için şöyle yapacağım bunu. Var, pardon, var diyorum. Struct diyeceğim. Struct image diyeceğim şöyle. Geleceğim, var image string diyeceğim. Bunu da opsiyonel yapacağım. Şimdi artık var image diyerek şöyle image dizimde oluşturabilirim. Süper. Şurada price'ım integer olacaktı. Onu unuttum. Şurada gördüğünüz gibi integer. O yüzden dolayı onu integer alacağız. Sonrasında casting işlemine tabi tutup string'e çevirebiliriz. Sıkıntı yok. Süper. Şimdi geleceğim ben burada artık ne yapacağım? Verilerimi aldım. Güzel. Şimdi artık bir controller'ıma gelip bunu burada tanımlayabilirim. Geleyim şurada mesela var diyeyim, tamam mı? Model olsun şöyle. Bu bir model dizisi olacak ve pardon, şöyle yapacağım.
Boş bir dizi olacak. Şöyle boş bir dizi olacak diyeyim. Burada ne dedim arkadaşlar? Aslında çok basit. Dedim ki kardeşim bir model, bir tane dizi oluşturup bu dizi model sınıfından oluşsun. Şurada class'ından, daha doğrusu struct'ından oluşsun ve boş bir dizi olsun. Peki model struct'ından oluşunca ne olacak burada? Şöyle olacak. Burada herhangi bir şekilde aşağıda bir dizi oluşturmaya çalıştığımız zaman gelecek şurada modelin içerisindeki özellikleri bize soracak. Kardeşim burada bir title olacak, bir description olacak, bir price, bir thumbnail, bir de image dizisi olacak dizinin içerisinde diyecek. Bizden bunları isteyecek. Birazdan aşağıda göreceğiz. Modelimizi oluşturduk. Modelimize geldik, burada tanımladık. Süper. Şimdi burada duralım. Bir sonraki derste artık gelip verilerimizi manuel olarak çekmeye başlayalım.